Aşklarım selam, pijama sohbetlerine hoş geldiniz. Bugün birazcık burada ilişkiler hakkında, hatta kendi ilişkim hakkında konuşacağım. Çünkü çok fazla soru alıyorum. İşte ilişki dinamiğinizi çok merak ediyorum vesaire diye. Ben de aslında birazcık başkalarına garip gelebilecek ama benim ilişkide doğal bulduğum, normal bulduğum şeyleri paylaşmak istedim. Bunlara böyle örnekler vererek gitmek istiyorum. Şimdi bence kızlar olarak ilişkileri bazen mahvedebiliyoruz. Daha doğrusu biz anlamak zorunda kalıyoruz erkekleri. Çünkü erkekler bizi anlamıyor. Dolayısıyla onlar bize göre değil de biz onlara göre hareket etmek zorunda kaldığımız durumlar olabiliyor. Ama bence asıl ilişkide önemli olan şey denge. Bunu her zaman duyabilirsiniz, yani çok klasik bir şeydir. Dengeli olmalı ilişki. İki tarafı da işte eşit olmalı bilmem ne. Ama aslında burada iki tarafın da eşit olması değil de bir taraf düşükken bir tarafın yüksek, bir taraf yüksekken diğer tarafın düşük olması önemli. Mesela benim annemler çok şükür, Allah onları başımdan eksik etmesin, kırk yıldır evliler neredeyse. Ve onlara gerçekten hani ben oturup bu ilişkinin sırrı ne diye sordum. Çünkü hala evin içerisinde birbirlerine aşkım diye sesleniyorlar. Sorduğumda bana gerçekten denge cevabını veriyorlar. Annem sinirlendiğinde babam susar, babam sinirlendiğinde annem susar ve birbirlerini dengelerler, birbirlerinin kırmızı çizgilerini bilirler ve o çizgilere basmamaya da çok dikkat ederler. Çok saygılılardır birbirlerine. Bence bir ilişkide önemli olan şeyler evet saygı, sevgi, carçurt muhabbeti ama bence gerçekten bir sevdiğini ve sevildiğini hissetmek. Bir diğeri ise güven. Bu ikisi olduktan sonra gerisi zaten sağlanıyor. Peki bunu nasıl anlayacağız? Yani mesela demişler ki birlikte video çeker misiniz? İlişki dinamiğinizi merak ediyorum vesaire. Şimdi ben Buğra'yla video çektiğimde büyük ihtimalle altına girip işte insan şey yazacak. Çocuğu çok soğuk buldum. Kızı çok yapmacık buldum falan. Çünkü bizim ilişki dinamiğimizde ben hani dışarıdan görüneni tahmin edebiliyorum. Buğra daha ağır, daha sert duruyor ve hani mesela Buğra'nın sonuçta sosyal medyada bir profili var ve o profilde de işte insanlara bir şeyler öğretiyor, bir şeyler anlatıyor. Ve hani burada daha çok öğretme ve anlatma amacıyla bulunduğu için Buğra konuşuyor mesela. Ben hani video çektiğimizde görüyorum. Buğra böyle çok konuşuyor bazen. <laughs> Bazen bana sıra gelmiyor yani, her şeyi anlatıyor falan. Ama normalde tam tersiyizdir. Yani ben çok konuşurum. Buğra beni dinler. Yani ben çok konuşan tarafımdır. Ama videolarda bazen öyle olmayabiliyor. Vlog çektik mesela. Göreceksiniz. Ben onu da paylaşacağım bu arada. Birlikte bir Saraybosna'ya gitmiştik. Orada bir vlog çektik. Neyse, benim için de mesela ben Buğra'nın yanında böyle değilim. Yani böyle konuşmuyorum. Şöyle konuşuyorum. Aşkım falan yapıyorum. Böyle yapınca zaten çok cringe oldu. Pick me gibi oldum ama. Yani bebek oluyorum onun yanında. Hani bilmiyorum, kadın böyle büyük biri olmuyor. Yani gidiyor her şey ve ben üç yaşına dönüyorum ve hani hiçbir şey yapamaz hale geliyorum. Karşıdan karşıya bile geçemiyorum onun yanında onsuz. Ve hani bunu şey olarak yapmıyorum, hani erkeğe birazcık güç vereyim falan diye. Hayır, asla. Gerçekten onun yanında yok, beynimi çıkarıp kenara koyuyorum. Beynim gidiyor. Hani düşünem, düşünme yetimi kaybediyorum ve her şeyi o düşünüyor. Ben sadece eğleniyorum falan. Öyle bir durum var. Yani bunu paylaştığımda insanların böyle tepki vereceğini de biliyorum ve hani şey diyebilirsiniz. Birisi gelecek diyecek ki işte o onu sevmiyor falan. Ya ben onu sevmiyorum ya o beni sevmiyor falan. Böyle Çünkü ben ne zaman onunla video paylaşsam böyle yorumlar geliyor. Mesela arabada video atıyoruz. Erkekler diyor ki kız işte arabası için seviyor. Normal video atıyoruz. İşte kızlar diyor ki erkek çok soğuk, bence onu sevmiyor. Bu sağlıklı ilişkinin ve ilişki kurallarımdan bir tanesi de tam olarak bu. Üçüncü kişileri ilişkiye dahil etmemek. Yani bu yüzden de çok fazla hani böyle paylaşım yapmıyorum. Çünkü insanların benim ilişkimi anlayacağını düşünmüyorum. Peki diyeceksiniz ki sen niye insanların ilişkisine karışıyorsun madem? Ben aslında çok genel geçer kurallardan bahsediyorum. Yani bahsettiğim şey videolarımda da değer görmek, sevildiğini hissetmek. Yani ben videolarımda çok basit şeyler söylüyorum. Sana vakit ayırmıyorsa seni sevmiyor. Bak gerçekten çok açık ve net. Sana vakit ayırmayan birisi seni sevmiyor. Senin için vakti olmayanın senin için sevgisi yok. Sevildiğini hissetmiyorsan, benim videolarımın aslında ilişki tavsiyesi videolarımın temeli buna dayanıyor. Yani sevildiğini hissetmek. Şimdi mesela bu noktada herkesin sevme şekli farklı ama bunu hissedebilmek önemli. Tabii ki de birinin sevgilisi hani böyle daha soğuk durur. O onun sevme şeklidir. Anlıyorum. Herkesin sevme şekli farklıdır. Burada önemli olan şey dışarıdan görünen değil de sevilen kişi o farklı sevme şeklinden hoşnut mu? Bu ona yeterli mi? Çünkü mesela çok basit bir örnek vereceğim. Mesela Buğra ile ben. E, Buğra mesela bazen şaka yapar, tamam mı? Ama ben o şakadan hoşlanmam. Ve hani şakası kırıcı olabiliyor bazen. Ve ben kırılıyorum ve o benim kırıldığımı hissediyor. Buğra şey yapmaz. Mesela gerçekten kırıcı bir şey söyledi. Özür dilerim işte falan filan. Yani onun üzerine konuşmayız. Buğra şöyle yapar. Dizime, mesela bu benim dizim olsun. Bunu yapar. Veya ben mesela e, regl döneminde çok üzgünümdür. Ağlama raddesine gelirim yani. Ve hani gözlerim dolar. <laughs> Buğra saçlarımı böyle yapar. Mesela ben derim ki aşkım sarılmak istiyorum, çok duygusalım, işte sevgi istiyorum yaparım. Buğra mesela hani böyle yumuşak sarılayım falan diye. Buğra beni böyle çeker, beni böyle sarılır, beni böyle sırtıma falan vurur. Hani o onun sevgi dili, anladınız mı? Böyle seviyor ve ben hani onun beni sevdiğini çok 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 maşallah çok hissediyorum. O yüzden insanlarla mesela dışarıdan baktığımızda belki de hani o onu sevmiyor diyebilirsiniz. Hani bazı videolarda bazı erkekler çok soğuk oluyor ya da kadınlar öyle oluyor. Bence seni sevmiyor falan yazıyorsunuz. Ve öyle düşünüyorsunuz belki de. Ama burada önemli olan sizin ne düşündüğünüz değil. Sevilen taraf bunu hissediyor mu ve o ilişkide mutlu mu? Tek önemli olan şey bu, biliyor musunuz? Yani ilişkinin normları düzgün de olmayabilir. Şöyle bir ilişki de olabilir. Açık ilişki diyelim, tamam mı? Açık ilişki yaşıyor insanlar. Ee, iki taraf da çok mutlu. Yani bir ilişki yaşıyorsunuz. Tövbe estağfurullah, yani bu saçma geliyor. Benim için okey bir ilişki değil ama başkası için olabilir işte. Burada anlatmaya çalıştığım şeyi anlayacaksınız. Benim bir ilişkim var diyelim. Ben başka biriyim bu arada. Benim bir ilişkim var ve bu ilişkide karşı tarafın başka kızlarla görüşmesi benim için bir problem değil. Ben mutluyum. Başka hiçbir şeyin önemi kalmadı mesela. Eğer gerçekten mutluysam o ilişkide, eğer gerçekten bu benim için bir problem teşkil etmiyorsa kime ne ki? O yüzden yani dışarıdan seviyor veya sevilmiyor görünmek önemli değil. Sevilen kişinin sevildiğini hissetmesi önemli. O yüzden sevildiğinizi hissetmediğiniz ilişkilerde durmamalısınız. Ben sevildiğimi çok net hissediyorum. Hani çok özel, Buğra'yla yaşadığımız çok özel şeyler de var. Hani yani mesela bilmiyorum, sabah dokuzda çıkıp BİM'lerin hepsinde gezip bana bu Lego çiçeği bulması benim için çok kıymetli. Benim için sosyal medyada bana şov yapmasından çok daha kıymetli. Ya da işte e, bana durduk yere şöyle bir şey yaptırması benim için çok kıymetli. Çok özel. Yani nasıl anlatabilirim? Bana tanıştığımız yerin haritada işaretlenmiş, aşık olduğum nokta yazması çok kıymetli. Şov istemiyorum. Mesela Dilan Polat hani işte Engin Gül seriyor falan. Bunu istemiyorum. Bu değil önemli olan. Yani böyle çok ben ince düşünceler, ince fikirler beni o kadar o kadar iyi hissettiriyor ki ve hani sevildiğimi o kadar hissediyorum ki böyle çok zor anlarda kendimi çok yıpranmış, çok yorulmuş hissettiğim anlarda Buğra'nın orada olduğunu görmek. Nasıl anlatabilirim bunu? Orada işte. Biliyorum. Biliyorum yani. Hani orada olduğunu biliyorum ve beni çok rahatlatıyor. Bana kendimi çok iyi hissettiriyor. Bazen bazı noktalarda çakışıyor olabiliriz. Yani tabii ki hiç mi ters düşmüyoruz? Düşüyoruz. Ama ben susuyorum ya da o susuyor. Okey, tamam diyorum. Ben bir de çok bu noktada ben daha çok susuyorumdur büyük ihtimalle ama bu benim için bir problem değil. İşte mesela böyle. Aynı fikirde değiliz bir konuda ve Buğra kendinin haklı olduğunu diretiyor ya, tamam diyorum. E çünkü ben onun için ondan mesela ben her zaman tartışmalarda şunu düşünürüm. Ben bunun için bu çocuktan ayrılır mıyım? Bakın, ayrılmayacağınız kavgalara girişmeyin. Eğer o sebepten o çocuktan ayrılmazsanız onu uzatmayın. Ben var ya hiç uzatmıyorum. Gerçekten hani Buğra'ya bunu çok rahatlıkla sorabilirsiniz. Hatta o da belki yorumlara cevap verir. Hani harbiden hiç uzatmıyorum. Yani mesela bir problem oluyor. Okey, yani konuşuyoruz o an. Tamam diyorum ve bir daha açmıyorum bu konuyu. Eğer şey olmadıysa bile bu arada aynı fikire ortak noktaya gelemediysek bile ben böyle düşünüyorum, tamam. Okey. Susuyorum bazen, gülümsüyorum. Bir konuda ters düşüyoruz. O konu üzerine tartışmak <laughs> istemiyorum yani. Bana ne aman diyorum. Çok da umurumdaydı. Mesela o benim fikrimden başka bir şey söylüyor. Ben sadece şöyle yapıyorum. Bunu yapıyorum. Ve o da diyor ki Dilara Lülü. <laughs> Biz birbirimize Lülü diyoruz. Dilara Lülü tartışmak istemez diyor mesela. Ve anlıyor, anladınız mı? Ya da mesela Buğra bazen neşesi çok olmuyor ve ben hani çok yüksek, çok hype, çok enerjik oluyorum. Biliyorum ki Buğra'nın midesi bulanıyor. Çünkü Buğra'nın midesi bulandığında Buğra öyle olur. Hem ya bunları biliyoruz işte. Birbirimizi tanıyoruz. Bak bu çok önemli. Birbirini tanımak, birbirini bilmek çok önemli. Ben belki çoğu insana göre ilişkide çok susan taraf, işte çok kendini ezdiren taraf gibi görünüyor olabilirim ama aslında ilişkinin içinde Buğra bunları hak eden bir insan. Anladınız mı? Yani eğer ben bir konu için ona tartışmıyorsam Buğra beni çok başka noktalarda tatmin ediyordur. Ben tartışmaya değer görmem. Onu kırmaya, onu üzmeye değer görmem. Çünkü o da beni birçok noktada kırmaya ve üzmeye değer görmez birçok noktayı. Yani bunlar çok önemli şeyler. İlişki dinamikleri hakkında konuşmak istedim. Kendi ilişkimi birazcık böyle anlatmak istedim. Çok fazla paylaşmamın nedeni de hani bu dediğim gibi. Çünkü ben hani gerçekten başka birisi oluyorum. Onun yanında kendimi tutamıyorum. Böyle sürekli hani amin kıza dönüşüyorum, anladınız mı?
<laughs> Amin. Amin.
Öyle olduğu için de insanlar o Dilara'yı tanımıyor. Çünkü hani insanların hepsini o kadar sevmiyorum yani. Hani hepinize aşık değilim. <laughs> Öyle olduğu için de hani çok fazla paylaşmıyoruz. Ama hani böyle ilişkimden kısa bir şey vermek istedim.
Yani dışarıdan sizin ilişkinize bakan insanlar çok da umursamayın. Ama benim o bahsettiğim işte Instagram'da bahsettiğim genel geçer kuralları bence umursamalısınız. Çünkü ben hani şeyden bahsediyorum. Sevildiğini hissetmemek. Yani bir ilişkide en önemli şey bu. Bir de şu çok basit bakın. Bir ilişkinin iki kuralı var bence. Birincisi sevildiğini hissetmek, ikincisi de mutluluk. Eğer bir ilişkiyi yaşarken bir haftanın üç günü mutsuz, dört günü mutluysanız, bir gün mutlu, bir gün mutsuzsanız, iki günde bir kavga ediyorsanız, bir ay boyunca mesela bir ay huzurlu biri bir ayınız yoksa o ilişki bitmeli. Gerçekten onu çok samimi söylüyorum, o ilişki bitmeli. Bir ilişki sizi mutsuz ediyorsa mutludan çok o ilişki bitmeli. İki gün yaşadığınız mutluluğun bir anlamı yok. Çünkü belli ki bu ilişki sizi mutlu etmiyor. Bu ilişki size göre değil. Ve kimse kimse göbek bağından bağlı değil. Birisi gider, diğeri gelir. Gerçekten yani bir insanla olmuyorsa olmuyor demektir. Hayatınızı bunun için heba edip bunun için üzülmeyin. Birileriyle niye hayatımızı birleştiriyoruz? Sırtımızdaki yükleri alsın. Ben mesela arkadaşımla konuşuyorum işte sevgilisi yok atıyorum. İşte ilişki düşünmüyorum falan diyor. Niye diyorum? Şu anda kendime odaklanmak istiyorum. Kendine odaklanırken de aslında birçok noktada sevgilin seni daha da geliştirebilir. Eğer doğru kişiyi bulursanız ama. Yani biriyle hayatlarınızı birleştirdiğinizde o kişi size yük olmaz. O kişi sizin aksine yükünüzü alır. Yani ben mesela çalışıyorum, okuyorum, bir şirkette çalışıyorum. Üç gün işte proje yönetim ekibindeyim. Orada işlerim var. İki gün okula gidiyorum. İşte içerik üretiyorum. İşte spora gidiyorum. Erkek arkadaşımla görüşüyorum ve tüm bu bahsettiğim olayların içerisinde benim tatilim erkek arkadaşım. Benim hafta sonu benim tatilim değil. Benim Buğra'yla buluştuğum gün benim için tatil. Tüm gün işte çalışıyorum ama Buğra iki saat uzakta, onunla görüşmeye gidiyorum. Çünkü ona ihtiyacım var. Çünkü kahve içmeye ihtiyacım var. Buluştuğumuzda dert falan değil bu arada. Oturup sohbet muhabbet ediyoruz. iki saat temizliyor beni. Mesela ben böyle düşünüyorum ya, Buğra da mesela hani şey diyor, beraber işte koltukta uzansak şunu izlesek falan. Yani mesela işte birbirinin tatili olma noktası. Allah'ım çok anlattım. İnşallah nazar değmez. Ben nazardan da korktuğum için çok anlatmak istemiyorum aslında. Gerçekten maşallah deyin lütfen. <laughs> İnşallah Allah size daha güzellerini versin. İnşallah Allah gönlünüze göre versin. Hayatta hep aradığınızı, umduğunuzu ve gönlünüzün istediğini bulursunuz umarım. Hepinizi çok seviyorum. Su içmeyi ve dışarıdan bir kişinin değil de sizin ilişkinizi, kendinizin yaşadığınızı unutmayın. Hoşça kalın aşklarım. Muah.